DJ Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda lider kategorisinde Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü Nobel Barış Adaylığına gösteren kişi hangi ülkenin başbakanlığını yapmıştır şeklinde bir sorumuz vardı. D seçeneğindeki Yunanistan'ın başbakanı Venizelos bu ödüle Atatürk'ü layık göstermişti. E seçeneğindeki Malatya atmasyon şıklardan, Türkiye'deki illerden bir tanemizdi. Bu soruda da Atatürk'ün ne kadar önemli bir dünya lideri olduğunu cenazesine katılan insanlardan ve yaptığı işlerden bizim haddimize düşmez ama övünçle söylüyoruz. Ulu Önderimize buradan saygı ve rahmetle sevgilerimizi gönderiyoruz. Bugünün sorusunda ise bilim kategorisinde İstanbul Teknik Üniversitesi'nin resimdeki taşıtın türünde ürettiği ilk insansız yerli aracın adı nedir şeklinde bir sorumuz var. Helikopterin bir versiyonundan bahsediyoruz. A. İtükopter, B. Heron, C. Arıkuş, D. Gökbey, E. Arıkopter. Bilim arkadaşlarımıza buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ülkemiz gerçekten bilim konusunda da kendini çok ilerletti. Genç bilim adamlarının her daim desteklenmesi lazım diyoruz. Doğru yanıtı kanalımızdaki 424 numaralı sorunun altında cevap seçeneğini açık bir şekilde yazarak bizlerle paylaşın. Kanalımız DJ Erman Fenomen'e abone olmayı unutmayın. Görüşleriniz bizim için önemli. Hataları ve görüşleri bizlere aktarın. Yeni bilgi yarışması sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.